Videoda gösteremeyeceğim muhtemelen. Bunları videoda gösteremem. Çok iğrenç şeyler çıktı çünkü. Keltoş ne haber? Bismillah anladım.
Sen de biraz fazla rahatsın.
Bak bak görüyor musun? Çıktı. Gerçekten doğruymuş.
Hayır, olamaz.
Yok artık. Bu ne abi?
İnanan inansın ya, inanmayan inanmasın ya.
Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan.
İyi.
Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar YouTube'a gece asla yazmamanız gereken kelimeler. Hani YouTube'da arama butonuna yazıyoruz ya.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
İşte bunları geceleyin yazmayın arkadaşlar bu kelimeleri. Çünkü gerçekten korkunç kelimeler ve YouTube'un deep web noktasına ineceğiz bugün. Hani bu videoda gerçekten tehlikeli, girmenizi tavsiye etmiyorum. Ben söyledim abi, ben uyarımı yaptım ilkte. Artık girip girmemek size kalmış. Geceleyin ulan bir dur. Jetler metler geçiyor arkadaşlar, <laughs> anlamadım. Videoya girdik, jet geçiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu videomuzun en iyi yorumunu koyacağım buraya.
Ayağına nazar değmesin.
Koyduğuma göre hadi videomuza geçelim.
Kaldı kaldım abilem, Allah rızası için lütfen.
Bakalım neymiş.
Eğer uzun zamandır YouTube izliyorsanız kimsenin bilmediği ve korkutucu olan YouTube'un karanlık tarafı denilen kısma gelmişsinizdir.
Ben geldim abi, çok korkunç.
Burası oldukça gizemli ve bir sürü çözülemeyen sırlarla dolu.
Çok sıkıntı. Gerçekten arkadaşlar yani YouTube'un deep web noktası çok tehlikeli.
Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni.
Ve eğer arama motoruna bunu yazarsanız
Sen bizi dolandırdın ya.
Ne oluyoruz abi? Daha dur, yeni girdik işte.
nokta.
Heh.
Evet, YouTube'da arama motoruna tek bir nokta bırakırsanız eğer yüzlerce anlamsız yazı ve emoji göreceksiniz.
Yazalım bakalım.
Bu gerçekten oldukça garip.
Oğlum!
Şu anda YouTube bu özelliği kaldırmış olabilir.
Bence de bu ne oğlum?
Peki ya sizde oluyor mu?
Bir deneyelim arkadaşlar, bende oluyor mu? Yazalım arkadaşlar. Var mıymış? Nokta. Zortlandık. Ya muhtemelen biz video çektiğimizde arkadaşlar bu özellik vardı. Videoyu biz bir gün önce attık. Nokta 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 yazıyorum, çıkmıyor. Bu özellik yokmuş arkadaşlar. Şu an kaldırılmış YouTube'dan ama eskiden vardı tabi.
Tabii efendim.
Bu önerilerden birine tıklarsanız eğer karşınıza aşırı rahatsız edici ve uygunsuz videolar çıkacaktır.
Evet evet yani.
Es ist Samstagabend, ich habe Haus im Mann. Das sind transparent, Baby komm, ich lass dich
Bir yıl önce varmış bu özellik.
Örneğin bunun gibi.
Sonradan YouTube kaldırmış, iyi yapmış bence ya.
Veya aşırı korkunç animasyonlar çıkıyor.
Ya kan çıkıyor, iğrenç şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bunlar nasıl videolar?
Gerçekten tüylü ürpertici. Ayrıca tıpkı nokta gibi bir yıldız koyarsanız eğer hiç görmek istemeyeceğiniz uygunsuz şeylerle karşılaşabilirsiniz.
<laughs> Yıldız bakalım abi, hemen hemen. Hemen bu videoda her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar.
Salaksın ki.
Soru işareti. Heh, yıldız bak gördünüz. Yemin ederim oluyor. Kübra abla haklı.
Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Arkadaşlar Kübra ablanız doğru söylüyor. Görüyor musunuz neler çıkıyor? Dur ve gitti. Heh. Yalan söylemiyoruz arkadaşlar, çıktı gördünüz.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Bu oldu arkadaşlar, bunu YouTube kaldırmamış. Artı on sekiz yazıyor. Yani şeyler var. Kötü şeyler var, hiç bahsetmeyeyim. Neyse buna tıklayayım. Videoda gösteremeyeceğim muhtemelen. Bunları videoda gösteremem. Çok iğrenç şeyler çıktı çünkü.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Fakat sizin aratmamanızda fayda var.
Aynen. Aratmayın abi. Ben arattım, çok kötü şeyler çıktı.
Emoji. Günlük hayatta o kadar emoji kullanırız ki onsuz cümle kuramayız.
Emojiyi de aratacağım şimdi.
Peki YouTube'a herhangi bir emoji koyarsanız ne olur? Arama çubuğuna herhangi bir emojiyi koyup aratırsanız karşınıza anlamsızca ve aşırı uygunsuz videolar çıkıyor.
İnanan inanan, inanan inansın ya. İnanmayan inanmasın ya.
Tamam. Attım. Bak bak görüyor musun? Çıktı. Gerçekten doğruymuş.
Hayır olamaz.
Yok artık. Bu ne abi?
Bu da kaldırılmamış. Yani bir yıl oldu arkadaşlar, bu özellikten çoğu kaldırılmamış. Bunu gördük. Buna tıklayayım ben. Evet, korku videoları çıktı. Yine de siz aratmayın. Baksan oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. Cine bak. <laughs> Kara olan. Kara olanı hatırladınız mı arkadaşlar? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu neymiş? Oha lan. Çıkan şeye bak. Lan gece görsem bunu var ya. Keltoş ne haber? Bismillah anladım. Abi keltoş dedik ki halimize bak Allah rızası için. Abi özür dilerim. Ona iki tane keltoş olmuş.
Sen de biraz fazla rahatsın.
Abi benim güldüğüme bakmayın. Gerçekten bunlar korkunç ha.
Ne salak e?
Travma etkisi yaratır.
Ne alaka diyebilirsiniz.
İzlemeyin abi sakın.
Fakat bunun sebebini ben dahi çözemedim. Hiçbirine tıklamamanız sizin için iyi olur. Çünkü gerçekten mide bulandırıcılar.
Aynen, mide bulandırıcı şeyler çıkıyor. Ve korkunç şeyler.
Özellikle de arama çubuğuna kalp emojisi koymaktan kaçının.
Bu karşınıza hiç de hoş olmayan şeyler çıkartabilir.
Bir kalpe bir bakalım arkadaşlar. Kalp kalp yaz, yazdım ve çıkan şeyler. Yine böyle anlamsız kalpler falan, emojiler çıktı. Birisine tıklayacağım hemen. En uzuna tıklayalım bakalım neler çıkıyor. Evet. Ya bunları gösteremem videoda arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ve sonra gerçekten keşke yapmasaydım dersiniz.
Evet. Kalp aratmayın abi.
Boisvert.
Bu neymiş?
Çoğu yerde lanetli kelime olarak geçen ve asla ağza alınmaması gerektiği söylenir. Ve tabii risk alıp bunu YouTube arama çubuğuna yazarsanız
Boisvert. Ha. Öyle bir kanal vardı, hatırladım. Bu da bir korkunç bir kanal arkadaşlar.
karşınıza garip ve ürkütücü videolar çeken bir kanal çıkıyor. Kanala bakarsanız tamamen anlamsız ve bir o kadar da korkunç videoları var.
Amacı ne bu adamın lan? Niye bu animasyonları hazırlıyor?
Burada dikkatli bakarsanız eğer penceredeki bu yaratığı görürsünüz.
Bak bak yine pencerede. Yine şeytana mesajlar. Yeter yeter abi. Ne anlatmaya çalışıyor? Bak burada şifreli mesajlar veriyordu arkadaşlar. Bu, bu videoyu biliyorum ben.
Peki bu videoların anlamı ne? Onlarca araştırma yaptım fakat bu videoların niye çekildiğini anlayamadım. Fakat oldukça gizemli ve tüylü ürperttiği kesin.
Anlamsız. İlgi çekmeye çalışıyor bence ya. Bakın ben de buradayım diyor. Bak bak bak. Ne yapıyorsun abicim?
Bu kanalı en korkunç YouTube kanalları listemize ekleyebiliriz bence.
Aynen.
üç yüz otuz üç altı yüz altmış altı.
Abi bak bak bak.
altı yüz altmış altı sayısının zaten lanetli ve bir o kadar da kötü şans getirdiğini duymuşsunuzdur.
Bu altı yüz altmış altı. Dur belki şimdi ben de yazarım, bekleyin. Bekleyin abi.
Ve evet, bu sayıyı üç yüz otuz üç nokta altı yüz altmış altı
Özel bir şey var mı? Evet. üç yüz otuz üç nokta altı yüz altmış altı yazalım abicim. Bunu aratırsak ne çıkıyor bakalım. Evet, yine korku videoları çıkıyor. Yine bu bizim attığımız videoyu hatırladınız mı arkadaşlar bu videoyu?
Oğlum bu ne lan amına?
Bu lanetli videoyu hatırlarsanız arkadaşlar. Hala var bu lan, şaka gibi. <laughs> Ne yazmışlar? Bilgi camiasından gelenler. Herkes bizden görmüş videoyu. Hayda. Hepsi bilgi camiası olmuş arkadaşlar. <laughs> Hepiniz gidip yorum yazmışsınız.
Eyvallah kanka.
Ya bu Deep Web'ten geldiği söyleniliyor arkadaşlar. Yani bunun bu kadarını biliyorum ben. Bence de bu Deep Web'ten gelmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten kötü görüntüler var. Ya izlemenizi tavsiye etmiyorum. Girip izlemeyin sakın benden sonra bak. Uyarıyorum seni, izleme.
Tabii efendim.
şeklinde YouTube'da aratırsanız eğer karşınıza yine oldukça korkutucu bir video çıkıyor.
Devam edelim. Herkes gitmiş video yorum yapmış ya.
Videoda ağlayarak yemek yiyen bir adam ve onun başını okşayan oldukça büyük iki kişi var.
<laughs> Bak bak, Teletabiler gibi ya adam gelmiş.
Aferin oğluma. Ye oğlum.
Böyle bir video niye var ve neden çekildi diye sorgulayabilirsiniz.
Aslanım benim. Zorla yediriyorlar. Allah bilir ne yemeğin içinde var. Çok iğrenç şeyler olabilir.
İnsanlar yıllardır bunun anlamını çözmeye çalışsa da hala net bir cevap bulunamadı. Oldukça rahatsız edici bir video olsa gerek. Peki eğer üç sayısını artırırsak? Evet, bunu denemeseniz daha iyi olur. Çünkü çıkan videolar daha da korkunç hale geliyor.
Bence de abi. Hiç denemeyeceğim arkadaşlar. Ne çıkacağını çok iyi biliyorum ben. Bunu denemeyeceğim.
Evet, gerçekten ürperticiler.
Na- nanetli ve şeytanlı videolar çıkıyor yani. Şeytani videolar. Garip oğlum.
Kane Pixels.
Bunu yazınca ne çıkıyor?
Son olarak YouTube arama çubuğuna Kane Pixels yazın. Karşınıza tanıdık gelen videolar çıkacak.
Ha, Backrooms videoları.
Evet, bunlar backrooms. Yani arka odalar.
Bir ara bu çok popülerdi YouTube'da.
Arka odalar eski ve nemli halı kokusunun, floresan lambalardan gelen rahatsız edici cızırtı sesinin içinde sarı boş odalardır. Bu odalar çoğu insanı garip hissettiriyor. Sadece derin bir boşluk.
Oğlum bir garip oldum bu videoda.
Arka odalara bir kere girdiğinizde çıkmanız neredeyse imkansızdır.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. YouTube'da asla aratmamanız gereken şeyleri konu aldım bu videoda arkadaşlar. Arattım yani. Bunun part ikisi de var arkadaşlar. Part ikisi için de part ikisi için de arkadaşlar bin like'ı geçersek eğer videosunu çekebiliriz. O yüzden sen de like atmayı unutma. Gelecekteki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kal, bilgili kal, eğlenceli kal. Güle güle.